Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeniniz Bülent Taşçı. Bu yıl Yanıt Okul'da 6. sınıf matematik derslerini birlikte işleyeceğiz. Hazırsanız ilk ünitemizle başlıyoruz. 6. sınıfın ilk ünitesi doğal sayılar ünitesi sevgili öğrenciler. Doğal sayılar ünitesinde ilk iki konuyu işleyeceğiz bugün. Birincisi üslü ifadeler gördüğünüz gibi. İkincisi de işlem önceliği olacak. Kağıdınızı, kaleminizi hazırladığınızı düşünüyorum. Hazırladınız mı? Hazırladınız. Aferin. Kağıdınızı, kaleminizi hazırlayın. Dersimize başlıyoruz. Evet, üslü ifadeler. Bir sayının kendisi ile tekrarlı çarpımı üslü ifade olarak yazılabilir. Ne gibi? Örneğin, hemen örnek. Örnekle başlayalım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Yani 4 tane 2'yi yan yana çarptık. Aynı sayıyı kendisiyle çarparsak bu üslü ifadeye dönüşür. Şimdi bizim 4 tane 2'miz 2 üssü 4 şeklinde yazılır. Niye? 4 tane 2 var burada. Bakın yukarıdaki üssü ifade 4. Üssü 4. Demek ki 4 tane 2'yi çarp demek bu. Sen böyle bir şey gördüğün zaman 4 tane 2'yi yan yana çarpacaksın. Bunun ifadenin sonucu kaçtır diye sana bir soru geldi. Ne yapacaksın? 4 tane 2'yi çarpacaksın. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Sonucu da bulacaksın. Evet. Buradaki 2 üzeri 4 ifadesine üslü ifade denir. 2 üzeri 4 üslü ifadesinde 2'ye taban diyoruz sevgili öğrenciler. 2'ye taban, 4'e üs ya da kuvvet ismi verilir. Nasıl okunuyor? 2 üssü 4 veya 2'nin 4. kuvveti. İki şekilde bunu okuyabiliyoruz. Evet. Bir notumuz var. Notlara dikkat edin. Aman dikkat. Bir üslü ifadede tabandaki sayı üst kadar yan yana yazılıp çarpılır. Az önce de bahsettiğim gibi 5 tane, 3 tane 5'in çarpımı nasıl gösteriliyordu? Tabana 5'i koyuyoruz. Üzerine 3 yazıyoruz. Ne demekti bu? 3 tane 5'i yan yana çarp. 3 tane 5'i yan yana çarp. 5 kere 5 25. 25 çarpı 5 125. Cevabımız 125'tir. Aşağıdaki ifadeye bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane 3'ü yan yana çarpmış. O zaman bunu nasıl yazıyoruz? 3'ün 5. kuvveti şeklinde 3 üssü 5 şeklinde yazıyoruz. Değeri de 243 oluyor. Evet, 2 üssü 7.
7 tane 2'yi yan yana çarp demektir. 7 tane 2'yi çarpıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 2'yi yan yana yazdık. Bunları çarpıyoruz. 2 kere 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 yapıyor. Doğru cevabımız 128. Hemen geçtik alttaki soruya. 10'un 5. kuvveti. 10 üstü 5. 5 tane 10. Nasıl okuyorduk bunu? Nasıl yazıyorduk? 5 burada ya. Üstü kaç? 5 değil mi? Evet. 5 tane 10'u yan yana yazacaksınız. Ve aralarına çarpı koyuyoruz. 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10. Cevap kaç? 100.000 yapıyor. 5 tane 10'u çarparsan tabii ki o sıfırlar büyüyor. 100.000 oluyor. Bir notumuz var sevgili öğrenciler. Yine önemli bir not. Dikkat edin. Böyle sorular karşınıza çok fazla çıkacaktır. Evet, 10'un kuvvetleri alınırken birin yanına kuvvet kadar sıfır konulur. Ne demek bu? Şu demek, 10 üssü 3 mesela. Birin yanına kaç tane sıfır koyacaksın? Yukarıda yazıyor. İpucu var yukarıda. Dikkat edin, yukarıda ipucu var. Birin yanına 3 tane sıfır koy demektir. Ne yaptı? 1000 yaptı değil mi? Aferin sizlere. Cevap 1000. Şimdi 10 üssü 6. 10'un 6. kuvvetine bakalım. Birin yanına, çocuklar 10'un yanına koyarsanız yanlış yaparsınız. Bakın 10'un yanına 6 tane sıfır koy demiyor. Ne diyor? Birin yanına 6 tane sıfır koy diyor. Bak açıklamada yazıyor bakın. Birin yanına kuvvet kadar sıfır konulur. Lütfen buna çok dikkat edin. Hata yapmayın. Şimdi birin yanına kaç tane sıfır koyuyoruz? 6 tane sıfır koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ne yaptı? 1 milyon yaptı. 10 üssü 6 eşittir 1 milyonmuş. Hemen geçiyoruz. Aşağıdakilerden bir örneğimiz var. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Pausa basın. Bu soruyu hemen çözün. Sonra bakalım doğru yapmış mısınız diye kontrol edelim. Arada pausa basıp soruyu yapmayı unutmayın sevgili öğrenciler. Kağıdınızı, kaleminizi boşuna hazırlamadınız değil mi? Evet. Şimdi aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiştik. 3 çarpı 3 çarpı kaç tane 3 var? Bu çarpı demekti biliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 3 var. Şöyle okuyorduk. Üstten okuyorduk. Üstten. 6 tane 3'ü çarp demek. 6 tane 3'ü çarpmış mı? Çarpmış. Bu doğru. Bize neyi sormuştu? Yanlışı. A şıkkını eledik. 4 çarpı 4 çarpı 4. Şimdi bunun ifadesi nedir? Buraya dikkat edin B şıkkına. 3 tane 4'ü çarpmış. 3 tane 4'ü çarp ne demekti? Şu demekti değil mi? Üstü ifadede 4 üstü 3 yazmalıydı. Ama burada ne yazıyor? 3 üstü 4 yazıyor. Yanlış.
Evet. Yanlışı siz de bulmuştunuz değil mi az önce? Bulmuştunuz. Evet. Tebrik ediyorum sizleri ve diğer soruma geçiyorum. Örnek. 10 üssü 9 artı 1 işleminin sonucunda kaç tane sıfır vardır? 10 üssü 9 artı 1. Şimdi ne öğrenmiştik biz? 10 üssü 9'da kaç tane sıfır vardı? 1'in yanına 9 tane sıfır getireceğiz. 1'in yanına başlıyorum getirmeye. 9 tane sıfır getireceğim. Büyük bir sayı çıkıyor. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sıfır getiriyorum. 10 üssü 9 böyle yazılırdı. Üssü bana kaç tane sıfır koymam gerektiğini öğretiyordu, gösteriyordu. Evet. Şimdi bir de artı 1 çıktı. Artı 1. Toplayalım bakalım. Artı 1 benim kaç tane sıfırım götürecek sonuçtan? Sonucunda kaç tane sıfır vardır diyor. İşleminin sonucunda kaç tane sıfır vardır? İşleminin sonucunda diyor. Sonunda demiyor bakın. Sonunda diyor mu? Demiyor. Sonucunda diyor. O yüzden 1'i topluyorum. Topladım. 1 burada, diğerleri 0. 0, 0, 0. 0, 0, 0. Bir de başta 1 var, bir sonda 1 var. Şimdi işlemin sonucunda kaç tane 0 var? Sayalım. Artık gerisi çocuk oyuncağı değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç tane varmış? 8. Yapıştırın B şıkkını ve diğer soruya geçin. Hemen geçiyoruz. Bir otobüs var. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir otobüs. Bu otobüsün üzerindeki işlemin sonucunu soruyor. Şimdi sevgili öğrenciler 4 üssü 2. Ne demekti bu? 2 tane 4'ü yan yana çarp. 2 tane 4'ü çarp. Çarpalım. 4 kere 4 16. Sonra eksi 1 üssü 4. Şimdi 1'in 4. kuvveti 4 tane 1'i yan yana çarparsak, 4 tane 1'i yan yana çarparsak sonuç kaç olur? Yine 1 olur. İsterse 500 olsun. 1 üssü 500. 500 tane 1'i yan yana çarpın. Yine cevabımız kaç olur? 1 olur. Evet. Eksi 1 yazıyorum. Çünkü önünde eksi vardı. Dikkat. Önünde eksi var. Eksi 1 ve 5'in birinci kuvveti. Bir tane 5, 5 yapar. Eksi 5. Şimdi 16 eksi 1 15'e düştü sayımız. 5 daha eksilttik. Cevabımız eşittir 10. Evet. B şıkkı doğru yanıtımız. Şimdi sevgili öğrenciler, durmadan devam ediyoruz. Bu üslü ifadelerdeki son sorumuz. Bir üçgen sayısı var. Üçgen bir sayı ifade ediyor. Üçgenin üssü 25. Bayağı büyük bir üssü var. Ama cevabı 1. Hangi sayının 25. kuvveti 1'dir?
Buldunuz mu? Çok kolay değil mi? Hangi sayının 25. kuvveti 1 yapar? 0'ın 25. kuvveti 1 yapmaz. Kaç yapar 0'ın 25. kuvveti? Biliyor musunuz? Ben söyleyeyim. 0'ın 25. kuvveti 0 yapar. Evet. 1'in 25. kuvveti 1 yapar mı? Tabii ki yapar. 25 tane 1'i yan yana çarpın bakalım. Kaç yapıyor? Yine 1 yapar. Cevabımız 1. 2'nin 25. kuvveti büyük bir sayı olur. 5'in daha da büyür. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet sevgili öğrenciler. İkinci konumuz, bu dersin ikinci konusu işlem önceliği. Hangi işlemi önce yaparız? Hangisini sonraya bırakırız? Bakıyoruz. Birden fazla işlem bir arada verildiğinde parantez varsa önce parantez yapılır. Parantezin geçiş önceliği vardır. Parantez önce yapılır. Parantezden sonra diğerlerine bakılır. Çarpma ve bölme işlemleri toplama ve çıkarma işlemlerinden daha önce yapılıyor. Çarpma ve bölme varsa eğer benim sorumda önce onu yapıyorum. Sonra toplama ve çıkarmaya geçiyorum. Evet. Çarpma ve bölme işlemlerinin birbirlerine önceliği yoktur. Çarpma mı öğretmenim, hangisi önce yapılır? Çarpma mı önce yapılır? Bölme mi? Bunların birbirine karşı bir önceliği yoktur. Biraz sonra hangisinin nasıl yapılacağını örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Toplama ve çıkarma işlemlerinin birbirlerine önceliği yoktur. Toplama ve çıkarmanın da çarpma ve bölmeye göre, yani toplama ve çıkarma işlemlerinden oluşuyorsa benim ifadem, onların da toplama yapsan da olur, çıkarma yapsan da olur. Yani çok bir farkı yoktur. Tıpkı bölme ve çarpmanın birbirlerine önceliği olmadığı gibi. Evet, hemen örneklerimize bakalım. Şimdi sorunun çözümüne geçiyoruz. 24 eksi 3 çarpı 6 bölü 9 eksi 6. Önce parantez içini yapıyorum. Sorumu yazıyorum. 24 eksi 3 çarpı 6. Evet, bölü artık 3 yazabilirim. 9 eksi 6'yı zaten bulduk. Evet. Bakıyorum 24 eksi 3 çarpı 6 bölü 3. 6 bölü 3 yapalım. 6 bölü 3 kaçtır? 6'yı 3'e bölerseniz kaç yapıyor? 2 yapıyor. Doğru. Şimdi 24 eksi 3 çarpı 2 oldu artık. 3 kere 2 6. 24'ten 6'yı çıkarıyorum. 18'i buluyorum. Evet, cevabımız 18.
Bir başka örnek. 4 çarpı 2 üssü 3 artı 2 çarpı 3 artı 1. Şimdi ne demiştik? Önce parantez içini yapıyorduk. Evet. Parantez içi kaç çıkar? 4. Şimdi oluşan ifadeyi yazıyorum. 2 üssü 3 artı 2 çarpı 4. Şimdi 4 çarpı 2 üssü 3. Bunu artık yapabiliriz. İkisi de çarpma işlemi. İkisini de aynı anda yapabiliriz. 4 kere 2 üssü 3 8. Değil mi? 3'ü 3 defa 2'yi yan yana çarpın. 2 çarpı 2 çarpı 2 kaç yapıyor? 8 değil mi? Evet. 8 artı 2 kere 4 8. 4 kere 8 32 artı 8 eşittir 40. Tebrikler. Siz de 40 bulmuşsunuz değil mi? Aferin size. Hemen geçiyoruz. Evet, bu bizim son örneğimiz sevgili öğrenciler. 28 bölü 7 çarpı 2. Şimdi burada çok dikkatli olun. Niye? Çarpma ve bölme işlemlerinden oluşan bir soru. Birbirlerinin önceliği yoktu ama amasını iyi dinleyin. Bu tür işlemlerde çarpma ve bölme işleminin olduğu sorularda her zaman soldan itibaren soldan sağa yaparız. Yani soldaki işlem hangisi ise önce onu yaparız. Yapmazsak ne yaparız? Yanlış yaparız. Buna dikkat edin. Evet. Dikkat. Yıldız koyuyorum bu soruya. 28 bölü 7. 28 bölü 7 çarpı 2. Şimdi bak, önce ben bunu yaparsam sağdan sola doğru gitmiş olurum. Hata ederim. Aman tuzağa düşmeyin. Önce 28'i 7'ye bölüyorum. 28'in içinde 7 kaç tane? 4 tane değil mi? 4. Şimdi çarpmayı yapıyorum. 4 çarpı 2 eşittir 8. Tekrarlıyorum. Soldan sağa gidiyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. İyi günler.